Evet, bu kaçıncı konu? on birinci konu. Evet, on birinci konu. Devam edelim. Meftuhatun, meftuhatani değil mi? Meftuhatani, meftuhateyni. İşte bazı durumlarda tani diye, bazı durumlarda teyni diye oluyor. Burada da ne olacak? Meftuhatün. Devam edelim. Mahmuletün taşınan demek. Mahmuletani, mahmuleteyn. Bu da ne olacak? Mahmu, mahmulatun. Merzukatun rızıklandırılmış demek. Verilmiş, bahşedilmiş. Allah tarafından verilmiş demek. Merzukatani ne diyeceğiz? Merzukateyni. Merzukatün. Sonra malumetun bilinen demek. Malumetani, malumeteyni. Veyahut da malumatun diyoruz değil mi?
Sonra mevsufetün nitelenmiş demek. Nitelenmiş. Vasıflanmış. Mevsufe tani. Mevsufe teyni. Ne olacak? Şunlar gidecek. Mevsufetün dedik, geçtik. Evet. Ne diyor? İstamil İstamil esma'l mef'ul bih esma'l mef'ul el-atiyete ma'at damair kema fil emsileti. Örneklerde olduğu gibi aşağıdaki ismi mef'ulleri zamirlerle birlikte kullan diyor. Mesela ma maruf tanıdık demek, tanınmış. İki tanesini yapacağım, gerisini siz yapın. Memduh övülmüş, övülen. Arkadaşlar, yani bu isim mef'ulleri şöyle tercüme edebiliriz daha çok. Bir edilgen bir fiilin edilgen bir fiilin sıfat fiil hale getirilmiş halini düşünün. Tamam. Tanınan veyahut da tanınmış. Meşhur. Meşhur ne demek? Türkçe'ye geçmiş değil mi? Şöhret sahibi, tanın, çokça şöhrete yayılmış, tanınmış. Malum, bilinen ya da bilindik.
Memnu yasaklanmış demek. Yasakladığı fiil değil mi? Yasaklandı edilgen fiil. Onun da ism mef'ulünü yapıyoruz. Daha doğrusu edilgenini yapar gibi yapıyoruz. Ve onu e, memnu yasaklanmış veyahut da yasak. Yani sıfat fiil yapıyoruz. Devam edelim. Huve mansurun, hume mansurani, hum mansurune. Hiye mansuretun, hume mansuretani, hünne mansuratun diyor. O kendisine yardım edin, yardım edilendir. Yani kendisine yardım edilendir. Tamam? Kendisine yardım edilen kişidir. Bu ne? O ikisi edilenlerdir. Onlar, o ikisi kendilerine yardım edilenlerdir. O ikisi, o kendisine yardım edilendir. Onlar diyeceğiz. Onlar, değil mi? Onlar kendilerine yardım edilen, edilenlerdir. Edilenlerdir. Şimdi aşağıdakiler müzekker, şey, yukarıdakiler müzekker, aşağıdakiler müennes oluyor. Ayrı ayrı yazmayacağım yani. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Muhatapta ne olacak? Sen diyeceğiz. Sen edilensin. Değil mi? Türkçe'de de siz ikiniz diyeceksiniz değil mi? Ne diyeceksiniz Türkçe'de? Siz ikiniz yardım edilensiniz. Yani size yardım edildi demek yani. Size yardım edilmektedir.
Siz bana yardım
Sizler lersiniz. Yardım edilen, siz ikiniz yardım edilenlersiniz. Sizler yardım edilenlersiniz. Neyse. Anladık değil mi aşağı yukarı? Bunları ona göre çekeceksiniz. Mesela marufun, tanınmıştır. Sen tanıdık bir insansın. Seni bir, işte ne bileyim sen meşhur, mesela meşhur bir insansın. Tanım, bildiğimiz Türkçe'ye girmiş bir şey olsun. Huve meşhurun, huma meşhuran, hum meşhur, meşhurune. Hiye meşhuretun, o tanındım, tanınmış bir insan. Meşhur bir insan ya da böyle artist tarzı bir şey yani. Gibi. Mesela ente meşhura, ente meşhurun, entuma meşhurane, ente meşhurune, enti meşhuratun, entuma meşhuretani, entunne meşhuratun diyebilirsiniz. Başka mesela memduh, övülen, övülmüş, methedilmiş. Huve memduhun, huma memduhani, hum memduhune, hiye memduhatun, huma memduhatani, hunne memduhatun, ente memduhun, entuma memduhani, entum memduhune, enti memduhine, enti memduhatun, entuma memduhatani, entunne memduhatun şeklinde yap yapabiliriz. Evet, sonra ne diyor? Var mı burada? Bu şekilde yapacaksınız yani. Devam ediyoruz. Boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. Mescidin, caminin kapıları gündüz açıktır. Tablo elle çizilmiştir. Pencerenin camı, evdeki pencerenin camı kırıktır. Kırılmıştır. Çanta havalanında kaybedilmiştir. Kitap masanın üzerine konulmuştur.
Şimdi onlardan bir tanesini seçeceğiz değil mi? Evet, şöyle yapabiliriz. Boşlukları doldurunuz diyor. Onu buraya aldık. Şöyle bunu da buraya alalım. Bir, caminin, mescidin cam kapıları açıktır. Gündüz açıktır demiş. Yani meksurun olamaz mıydı? Niye olmaz?
Meftuhatun.
Meftuhatun yani. Niye mersumetun niye olmaz? Yani ben dediğim için mi olmaz ya? Yani ben burada tercümesini verdiğim için mi olmaz? Belki ben yanlış tercüme ettim. Niye? Hangisi yani? Evet, ne diyor?
Ebvab çoğul cansız olduğu için mi müennes kullandık acaba?
Evet, aynen öyle. Yani mesela anlam ve dil bilgisi açısından uy- uyması lazım.
Doğrudur yani biz.
Şimdi mescidin, caminin kapıları gündüz meftuhatun dedik.
Evet.
Mesela mefkudetun olur mu? Gündüz kayıp olmuştur. Gündüz çizilmiştir. Olur mu? Tamam, müfret müennes gelecek ama her müfret müennes de olmaz. Mesela meksurun hem anlam bakımından olmaz hem i'rab bakımından olmaz gibi. El-levhatu ne diyeceksiniz? Hem mersumetun.
Mersumetün.
Evet, resmedilmiştir. Üç. Levhat, el-levhatu
Meksûrun.
el-levhatu mersum mersumetun bil yedi dedik. Zücacun nafizeti fil beyti. Evdeki pencerenin camı
Meksurun
Meksurun.
meksurun değil mi? Sonra dörde geldik.
kırılmış.
El hakibetu çanta.
Mefkudetün.
Evet, mefkudetun fi taireti fil matari. El kitabu mevduatun mevduun alet tavile alet tavileti olmaz, tamam.
Ne olacak? Kesr olacak. Çünkü yanlış yani. Tamam. Onu düzeltmişlerdir. Şimdi ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş. Meftuhatun iki, mersumetun dört, meksurun beş, bir, mefkudun, mefkudetun üç, el kitab mevduun beş. Geçtik. Tamam.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim? Bu e, beşinci cümleyi kesre yaptınız ya, düzelttiniz.
Anlamadım.
Orası isim tamlaması olduğu için mi öyle yaptınız?
Evet. Hangisini? Bunu mu?
Masanın üzerine derken isim tamlaması var ya, evet.
Masanın üzeri. Alet tavileti isim tamlaması değil. O harfi cer, harfi cerle mecrur. O harfi cerden dolayı kesir oldu. Türkçe olarak isim tamlaması görünüm olabilir ama isim tamlaması değil.
Tamam hocam.
Yani bu böyle yanlış yazılmış yani. Düzeltilmiştir yani sizin şeyde. Harfi cer mecrur yapar. Bakın tıpkı şunlar gibi. Yanıt vermiyor. İşte mesela bil yedi diyor mesela. Kesre ile mecrur oluyor değil mi? Bakın ben size bugün bir tablo attım. Gördünüz mü bilmiyorum. En son versiyonu. Yani aslileri, fer'ileri de yazdım. Asli irab alametleri, fer'i irab alametleri hepsini yani P D F'ye de çevirdim. Neyse devam edelim. Havilil, havilil ismil fa, ismel faili ila ismil mef'ul fil cümelil atiyeti kema fil misal. Örnekte olduğu gibi cümlelerdeki ismi failleri ismi mef'ullere dönüştürünüz. Evet. Türkçelerini ben bir hazır olanları yapayım. Babam haberi dinlemektedir. Haber dinlenilmiştir.
Ahmet kısa mesajları silmektedir. Kısa mesajlar silinmiştir. Ressam tabloyu çizmektedir. Çiftçi tahta, e, tarlayı ekmektedir. Öğrenci ödevi yazmaktadır. E, çocuk camı kırmaktadır. Kırmıştır. Şimdi bazılarını aldık, bazılarını almadık. Sen şurada aşağıya git. İlk önce şuraya bir alalım. Babam haberi dinlemektedir. Değil mi? Haber dinlenilmiştir. Ahmet kısa mesajları silmektedir. Çift, ha, şuna. Bir. Ahmedu masiun er-resailel kasirette. Yani Ahmet kısa mesajları silmektedir. Burayı anladık mı? Anladık. Anlaşılmayacak bir şey yok. Sonra ne diyor? Ressam, er-ressamu rasimul levhate. Tabloyu çizmektedir. Tamam. An itibariyle çizmiştir. Çizmektedir. Veyahut da çizendir. Çizmektedir veyahut da çizmiştir. Üç. Çiftçi tarlayı ekmektedir. Ekiyor yani. Dört. Öğrenci ödevi yazmaktadır. Yazandır. Yazıyor ya da yazmıştır. Yazmaktadır veyahut da yazmıştır da olur. Ya da bu ekmiştir de diyebilirsiniz.
Kırmaktadır, kırmıştır, yazmaktadır, yazmıştır, silmektedir, silmiştir. Böyle diyebiliriz, tamam? Şimdi ne dememiz lazım? Kısa mesajlar silinmiştir. İşte yani tablo çizilmiştir. Tarlalar ekilmiştir. Ödev yazılmıştır. Cam kırılmıştır. Evet, şunları da bir düzenleyelim. Şu ne oldu? Bir. Kısa mesajlar silinmiştir. İki. Tablo çizilmiştir. Tarlalar, tarla değil, onu düzelteyim. Üç. Ödev yazılmıştır. Dört. Cam kırılmıştır. Nedir? Beş değil mi? Çiftçi tarlaları. Hukul tarlalar demek. Tarlaları ekmektedir, ekmiştir. Sanki böyle edilgen yapıyormuş gibi yapıyoruz değil mi? Onu desek şöyle. Evet, şimdi gelelim Arapçalarına. Şimdi kısa mesajlar dediğimize göre onlar özne olacak değil mi? Tabii. Er-rasailul kasiratu memsuhatun. El-levhatu mersumetun. El-hukulu mezru'atun. El-vacibu mektubun. Ez-zücacu meksurun. Gibi şeyler diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Şöyle bir alan açalım kendimize.
Büyük fontolu bir şeyler yazalım. Evet. Er-resailul kasiratu ne demek?
Kısa mesaj.
Heh, kısa mesajlar. Bir tane mesaj değil. Mesajlar. Memsuhatun dedik değil mi? Memsuhatun. Bunu anlamadım bir tek. Memsuhatun. Niye memsuhatun dedik? Evet. Yok mu bilen?
Yine şey mi? Hani bu şeyler müennes
Heh. Gayri akil varlıklar müfret müennes kabul edilir. O yüzden falan filan. Tamam. El... Biz niye yoruyor bu kadar ya? İki. Elle, ha, niye memsuhatun dedik? Çünkü gayri akil varlıklar müfret müennes kabul edilir. Memsuhatun bakın. Masih, Ahmet Masih oluyor. E, kısa mesajlar ne oluyor? Memsuha oluyor. Anladık mı? El-levhatu tablo mersumetun yani çizilmiştir. Geldik üç. El-hukulu mezruatun. Niye mezruatun dedik? Yine aynı mantık. Tarlalar çünkü gayri akil olduğuna göre müfret müennes olacak. El vacibu mektubun dedik. El vacibu. El vacibu mektubun. Sonra beşe geldik. Ez-zücacu değil mi? Ez-zücacu meksurun.
Evet. Anlaştık mı arkadaşlar? Var mı anlaşılmayan bir şey? Müzekkere müzekker, müennese müennes. Yani bir nevi edilgen yapıyoruz. Anladınız mı? Bir nevi ne yapıyoruz? Edilgen. Evet. Örnekte olduğu gibi Kur'an ayetlerinden fiilin fiilini söyleyerek mef'ulün bihleri fiillerini Allah, Arapça. Örnekte olduğu gibi Kur'an ayetlerinden fiilin fiilini de söyleyerek isim mef'ulleri çıkartınız.